Herkese selam reisler. Bully'nin ekstra bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz 3 tane görevimizi yapmamıştık. Bir tanesi bisiklet göreviydi. Diğer ikisini bilmiyoruz. İlk önce bu posta kutusu Armageddon'u oynayacağım ben. Ardından da bir tık daha uzakta bir görev var. Ona gideceğim. En sonda fail olduğumuz göreve geleceğiz. Bilginiz olsun. Bu bölümden itibaren Bully
What are you doing in school, kid?
Why do you care?
tam olarak bitmiş olacaktır.
Because you don't belong around here.
Seri bitmiş olacaktır. Bilginiz olsun.
Says who?
Me!
You?
Sen
Uh-huh. You think you're funny, huh?
You're a loser, man.
<gasps> Damn straight!
You're awesome.
ezik olduğunu kabullendi bak.
Do that again.
I'm crazy, rich boy, crazy!
Muhteşemsin, bunu bir daha yap.
And you are starting to annoy me.
I'm not rich. I hate the rich kids.
Ben zengin değilim.
Not as much as I do.
Zenginlerden de nefret ediyoruz.
<sighs> I really hate them.
Sakin.
Man, you've got issues.
Ortak noktamız var dostum.
You saying I'm crazy?
No, man.
Because I am.
Hayır, adamın deli olduğunu söylemiyoruz.
Okay, fine. You're crazy.
And someone's gonna get hurt.
Sakin ol. Ve birinin canı acıyacak.
I don't doubt it.
Buna hiç şüphem yok.
Those rich scum.
Zengin pislikler.
Go smash up their mailboxes.
Onların posta kutularını parçala.
Take my bat. Use her well.
Benim sopamı al. Onu iyi kullan.
Beat any rich scum you come across.
Yoluna çıkan bütün zenginleri döv onunla.
Why?
Niye?
Because it's them or you.
Çünkü ya sen onları döversin ya da ben seni döverim. Yapma be.
Well, I know one thing. It's not gonna be me.
Dövülen ben olmayacağım. Kesinlikle. İstediğin şey. Deneyelim bakalım. Şu lanet olsun bisikletten bir inelim. Tamamdır. Bisiklet bizi yavaşlatacak çünkü onunla bu işi yapabilir miyiz bilmiyorum.
What right do you got? I pay for that.
Devam. Hepsi birbirine yakın zaten. Koşarak halledebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Devam, devam, devam. Yakında da bir tane var. Onun yakınında da şey var. Güvenlik var.
On some get rich.
Ona bulaşmadan bunu halletmemiz lazım. Devam.
I'm gonna love beating you.
Tamam, güzel. Vurdum geçtim. Beni yakalayamayacaksın. Bu şeyden vazgeç. Bir tane de burada var. İlk önce şurayı temizleyerek gidebilirsek. 6. kırıldı. 7. de kırdım. Tamam ya, sıkıntı yok. Yetişiriz. Evet Allah yaparız ya. Bu iş sıkıntı değil. Şu kısma doğru gideceğim. Şu kısımdakini halledeceğim ilk. Bayağı uzakta mı bu? Yetişiriz ya. Süre daha var. Süre daha var. Son süreye doğru, son saniyelere doğru bitiririz diye düşünüyorum. Çünkü son 10 saniye kalacak. Şunu da vur.
Birazcık daha hızlı koşabilsek harika olacak. Şuraya doğru gidiyorum. Buradakiler daha da yakın. Ondan son bir tur atacağım. Ve bitirmiş olacağız. 11. Hadi Jimmy. 11. kırıldı. 12.ye doğru gidiyorum. İleride 13 var. Keyifli ama bisiklet tayımdan belki de benim için iyi olmamıştı ama bu halde daha kolay olacağını düşünüyorum. Güzel. Ki öyle de oluyor. Baksana son 5. Bunu da kırdık. İleri doğru süremiz bitmek üzere. Yetişeceğiz ya. Sıkıntı yok, yetişeceğiz. Bas adımım hemen yakınlarda. Hepsi birbirine yakın. Köpek yürü git, Allah'ını seviyorsan git. Sana vurmak istemiyorum. Lütfen bunu bana yapma. Sakin ol polis. Şöyle bir tane daha indirdim. Buradalar galiba birkaçı daha. Geldim geldim geldim. Hayır. Böyle bir şey yok köpek. Sakin ol. Onlar yan yanalar. Hemen dön, hemen dön, hemen dön. Son bir tane kaldı ve... Hadi adamım. Hadi Jimmy. Son saniye. İndir şunu. İndir şunu. Onu değil. Güzel. Köpeğe de yanlışlıkla vurdum. Çok özür dilerim ya. İstemsiz oldu. Biliyor musun? Sağlam çocukmuşsun. Kesinlikle öyleyiz.
Glad you think so.
Öyle düşündüğüne sevindim dostum. Seninle bir tane daha görevimiz olacak. Hemen diğer göreve doğru gidiyorum ben. Köpek yapma, gözünü sevdiğim. Neden benim peşimdesin?
I'm done.
Benden ne istiyorsun anlayamadım ki. Şurada bir tane daha görevimiz var. Hemen onu gidelim. Son iki görev içerisindeyiz. Seriyi bitirmek üzereyiz aslında. Hikaye bitti. Sadece bu ekstra şeyler kaldı. Ekstra görevler. Parçala. Neyi parçalıyoruz? Vay. Manita olmadan önce, sevgilimiz olmadan önceki
Hey, what you looking at?
Hey, Zoe.
görevlerden biri galiba.
You want some fun, tough guy?
Bunu yapmamıştık.
What kind of fun?
Ne tür bir eğlence?
Not that kind. I only date older men or junkies.
Serseriler ile çıkarım diyor.
They're so romantic.
Çok romantik oluyorlar.
Come on, what's wrong with me?
Bende ne varmış?
<laughs> Well, everybody hates you.
Herkes senden nefret ediyor.
You're a little twerp. You dress terribly.
Velet mi?
But apart from that, nothing.
Berbat giyiniyorsun. Stilimizi daha yeni değiştirdik ya.
Oh, okay. Good.
Why don't we play a little game?
Oyun mu? Oyunları severim, olur.
Come on.
By older men, I hope you don't mean Mr.
Bay Burton'dan bahsetmiyorsundur.
Burton. Hey!
Tamam, tamam. Demedim, demedim say.
Come on. We're going to the Spencer Shipping Warehouse.
Kızdırdık Zoe'yi. Böyle yaparsan bu kız seninle takılmayacak şimdi, sana söyleyeyim. Bu kız seninle sevgili olmaz. Çok yanlış şeyler söylüyorsun. Ne yapıyoruz?
All right, Jimmy.
Parçalıyoruz.
Here we are.
Bir şeyler parçalıyoruz. Anladım. Sinematiği atladım. Çünkü olayı biliyorum. Bir dakika. Şurada bir tane kanepe var. Olayı anladım.
Güzel. Şunlar kırılıyor mu? Devam. Burada kanepeler var. Güzel. Güzel. Burası tamam. Şurada bazı şeyler var. Güzel. Şurada birkaç şey var. Bunları da kıralım hemen. Hasar vereceğiz. Burada en büyük hasar veren kişi olmamız gerekiyor. Al bunu. Al. Hadi adamım. Hadi adamım. Kırılsana. Ha. Güzel. Güzel. Bayağı hasar vermeye başladık. Bizimle çıkacaksın ya. Çıkmama gibi olasılığın olmayacak. Bizimle sevgili olacaksın. Bunu cidden istiyoruz ya. Bunun için de elimizden geleni yaparız. Camlar var. Camlar da kırılabiliyormuş. Güzel. Bayağı hasar verdik. Kır şu camı. Harika. Şurada bir tane daha kırılacak şey var. Büyük hasarlar veriyoruz yalnız. Çok iyi. Burada da kırılabilecek bayağı bir şey var. Camlar falan. Kırdık. Güzel. Şurada bir daha da fazla şeyler var. Kır. Maytap falan alıyoruz bu arada kırdığımız şeylerden. Bunu da indirdim. İndirmeye devam ediyorum. Sana bir şey bırakmıyorum. Üzgünüm. Şimdi ben bu olayları seviyorum. Kargaşa çıkarmayı, ortada yıkmayı seviyorum ya. Tanısan sen de seveceksin bizi. Zoe. Doğru kişi senin için. Asla üzmeyiz ha. Ne dersin? Takılalım mı? Bence sevgili olmalısın Jimmy ile. Baksana. İyi bir ikili olursunuz yani. İyi bir partner olursunuz Jimmy'ye. Ben öyle düşünüyorum. Güzel. Daha burada da var. Kır bunları. Üzgünüm sana yine hiçbir şey bırakmadım bu katta. Güzel. Al. İkinci katta daha fazla şey var diyor. Tamam, gidiyorum oraya. Şurada da bayağı bir şey görmüştüm ben. Şuradan yukarı tırmansak acaba ne olur? Yukarıda bir şey bulabilir miyiz? Bence buluruz. Heykeller var mesela. Heykellerden de güzel bir hasar gelebilir. Şunları bir kıralım. Heykeller. Şöyle güzel. Aşağı düşmeyelim de. Aşağı düşersek bizim için hiç iyi olmaz. Kırdım. Aşağıda düştüm yalnız. Aşağı düştüm iyi oldu. Burada da bayağı bir şey varmış. Bunları kırmaya başlayabilirim. Yetişmeye başladı. Sana bir şey mi bırakmışız? Yapma be. Şuraya dolaşalım. Var mı burada başka bir şey? Burada yok. Tekrar bir yukarı çıkacağım. Yukarıdakileri sana bırakmam. Çünkü o heykeller bayağı para ediyor. Onun farkına vardım. O heykeller bayağı para ediyor. Kırabildiğim kısımlarını kıracağım. O bildiğim kadarıyla yapmaya çalışalım. Üzgünüm at. Senin işini bayağı bitirdik ama. Allah. Bunları nasıl vuracağız? Şöyle yapalım.
Bu ne olmuyor pekala. Yumruğa tekrar geçeceğim. Güzel. Ne oldu lan? Bukta kaldık galiba. Çok değişik şeyler oldu. Burada bazı koliler var. Kırdım burayı. Başka bir şey var mı burada? Galiba yok. Bir kat daha yukarı çıkabiliriz. Bana yetişemiyorsun. Sen daha da yukarı çıkmışsın yalnız. Ne yapıyorsun burada? Hayırdır? Bunu mu kıramadın?
I'm never gonna forgive that bastard.
Ben kırarım. Sıkıntı değil, gel. Nereye gidiyorsun?
Everyone around here so okay!
Başka bir şey kalmadı galiba.
Enough! You win!
Tamam yeter, kazandın. Biz kazanmayı severiz.
You sure know how to have a good time, Zoe.
İyi zaman geçirmeyi biliyorsunuz Zoe. Güzel tepkiydi.
This is the best
Bu en iyi buluşmaydı. İlk buluşmamız mıydı? Çok keyif aldım gerçekten. Güzel buluşmaydı bak.
There was never any doubt.
Çok güzel zaman geçirdik yalnız. Hoşuma gitti. Gerçekten hoşuma gitti. Şimdi son görevimiz kaldı. Ona gidiyoruz. O da bisiklet göreviydi. 3 tane bisiklet toplamamız gerekiyor. Tabi inşallah Jimmy bir yerlerde uyumazsa diyeceğim ama galiba görev yok oldu.
Have you ever wished you were more popular?
Bir tane save almamız mı gerekecek? Galiba öyle olması gerekiyor. Buralarda bir mülkümüz falan yok mu ya? Şurada bir tane bisiklet buldum mesela. Onu da hemen gidelim. Save alalım. Uyuyalım. Ardından gelip bu görevi yapalım. Ve son göreve geldik. Gece olmasını bekledim. Koleksiyoncu.
Huh. Look where you're going!
Hayırdır be? Ne ittiriyorsun manyak?
Very funny. I'm sorry.
Çok komikti bu.
Did I hurt you?
Adamın sorunu ne senin?
I'm sorry. Ugh.
Ne yapıyorsun be?
Ah. Now, we're even. Ah, my nose.
How you doing, Clint?
Manyaksın oğlum sen.
Me? Just fine. Ugh. Ah, top of the world.
Dünyanın en iyisi.
Yeah, I can see that. You seem really balanced.
Bunu anlayabilirim.
That's what my shrink said.
Dengelenmiş gibi gözüküyorsun.
Then I headbutted him like this.
<laughs> Whoa, whoa, okay,
Ah!
Tamam bana kafa atma da ben kafa yemek
man, all right, buddy.
You think I'm a moron, don't you?
istemiyorum senden, sağ ol.
You think I'm a joke, huh?
No, man, relax.
You want me to headbutt you?
Adamı sakinleş.
You want to fight me? Because I'd really like that.
Yok, dövüşmek istemiyorum dostum.
Come on, man, we don't need to fight. We're friends. You know that.
Dövüşmemize gerek yok. Biz arkadaşız.
Really?
O zaman bana bir bisiklet bul.
Then get me a bike. I want a bike or I want a
Ya bisiklet ya da kavga.
All right, I'll get you a bike.
Tamam, bisikletini getireceğim.
Wait here.
Burada bekle.
bike.
Bir bisiklet.
Yeah.
Evet, adamı sen manyaksın ya. Gerçekten manyaksın. Bunu daha önceki bölümlerimizde yapamamıştık biliyorsunuz. Şimdi inşallah yapabiliriz. 3 tane bisiklet istiyor bizden. Sakin bir şekilde halletmeye çalışalım bu işi. Bir tanesi mesela burada.
I'll take that. You better get serious, pal.
Tamam, tamam, sakin. Bir tanesini getirdik bile.
In the garage, kid.
Adama. Bir tanesini getirdik. Şimdi ne yapıyoruz?
All right. Now get
Şimdi kaybol. Bir teşekkür etseydim bir adamımı, sana bir tane bisiklet getirdik. Şimdi ikinciye getireceğim. Olur mu yani adamın bu? Kaybol falan. Polise yakalanmadan bir tane daha halletmemiz lazım. Birader müsaade. Çok tenhalarda dolaşırsın sen.
Take a walk.
I wish they had ejector seats on the bike.
Adamım, adamım. Hayır, bana bunu yapamazsın. İzin vermiyorum. Sıkıntı yok. Bir tanesini daha aldık. Olay buydu aslında yapmamız gereken reis. Bunu yapamadık. Çok sakin olmamız lazım. Aç bakalım şu garajı.
It goes in the garage.
Buyur adamım bu. İkinci de geldi. Şimdi kaybol değil mi?
Good.
Yok, hiçbir şey demedi.
Now go get me another
Şimdi bana başka bir tane daha getir. Peki. Sonuncu. Fail olmazsak oyunun tam anlamıyla bitirmiş olacağız bu görevle. Yapmadığımız hiçbir görev kalmamış olacak. İsterdim ki %100 yapalım ama bu oyunu %100 yapınca elimize başka bir şey geçmeyecek. Zaman kaybedeceğiz sadece. O yüzden onlarla çok uğraşmayacağım. Bu arada bir tane daha geliyor.
I need a bike.
Kusura bakmıyorsun.
That was mine, you jerk.
Hemen gidiyoruz. Çok kolay oldu be. Tahmin ettiğimden daha da kolay oldu. Çok güzel. Ben yapamam falan diye düşünüyordum. Artık bir sıkıntı olmazsa son görevi de yapmış olduk.
Just put it.
Buyur adamım. Nasıl?
Don't tell anybody about this.
Kimseye bahsetmeyiz dostum. Güzeldi.
My work here is done.
Artık Bully'i bitirmiş olduk reisler. Bully'de herhangi bir ara sahnede görevimiz kalmadı. Amacımız da zaten baştan beri buydu. Ara sahnesi olan hiçbir görevi bırakmayacaktık. Hepsini yapacaktık. Bunu da yapmış olduk. Bully serisi tamamlandı reisler. Ben son kez bu oyunda save almaya gidiyorum. Umarım hoşunuza giden bir seri olmuştur. 29. bölümüyle Bully'e veda ediyoruz. Başka başka serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.